Evet değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün de yine bir mezar kitabesi okuyacağız sizlerle. Hemen başlayalım. Hüvel Baki. Baki olan Allah'tır. Kalıcı olan Allah'tır diyor. Merhum ve mağfur leh, yani affedilmiş, bağışlanmış anlamında Allah'ın rahmetine ve affediciliğine kavuşmuş olan, rahmetli. Debbağ El-Hac İsmail Ağa ruhuna. Aşağı kısım sevgili dostlar toprağa biraz gömüldüğü için net okunmuyor ama şurada baş kısımda El Fatiha dediği belli oluyor. El Fatiha gözüküyor. Şu tarafta El Huba gibi bir tam net olmayan yazı var. Belki de ay falan da olabilir. Ayı da söylüyor olabilir. Tam çıkartamadım. Tarihi okuyalım. Sene bin iki yüz yirmi beş. bin iki yüz yirmi beş. Evet sevgili dostlar. bin iki yüz yirmi beş tarihi. Ee, bu tarihe beş yüz seksen dört ekleyerek günümüz tarihine çevirebiliyoruz. bin yedi yüz, bin sekiz yüz, evet.
Evet. bin yedi yüz seksen e, bin sekiz yüz dokuz. Evet, bin sekiz yüz dokuz tarihine denk geliyor. bin sekiz yüz dokuz tarihinde vefat etmiş Hacı İsmail Ağa. Şimdi şurada sevgili dostlar bilmediğimiz bir kelime var. Onu biraz incelemek istiyorum sizinle. Şuradaki debbağ kelimesine değinmek istiyorum. Debbağ el Hac İsmail. Hacı İsmail. Ee, şimdi buradaki debba kelime anlamı olarak eskiden Osmanlı İmparatorluğu döneminde dericilik yapan e, kişilere verilen bir isim. E, debba kelimesi daha sonraki dönemlerde, günümüzde debba pek bilinmiyor. E, debba tabak şekline dönüşmüş. Debbahane de tabakhane şekline dönüşmüş. Derinin işlendiği yer debbahane. Debba da deriyi işleyen kişi. E, buradaki Hacı İsmail Ağa'nın bir derici olduğunu da anlamış oluyoruz. Ee, tabii ki eski dönemlerde dericilik e, güzel para getiriyormuş. Buradaki İsmail Ağa'nın da Debba Hacı El Hacı İsmail Ağa dediğimiz için de e, maddi durumunun da iyi olduğunu anlıyoruz buradan. E, mesela Osmanlı döneminde e, dericilik işiyle özellikle Safranbolu'dakiler ilgilenirmiş. Safranbolu'da haricinde e, deri yapanların derileri alınmazmış. En iyi dericilik Safranbolu'da yapılırmış. Ve e, şu an günümüzde o Safranbolu evleri falan e, var. Tarihi böyle güzel evler. O dönemde Safranbolu'daki insanlar, dericilikle uğraşan kişiler çok zengin olmuş. Ve bu güzel yapıları da o dönemlerde yapmışlar. E, maddi durumları bayağı iyiymiş Safranbolu'daki e, debbağların. E, tabii günümüzde bu tabak, deri tabaklanması, deri, deri işleyen kişi, e, çeşitli atasözleri falan da var bugün biliyorsunuz. Onunla ilgili.
Ve şuna da değinmek isterim. Deri işlenirken deri e, hayvan pisliğiyle deri işlenirmiş. Ve bu hayvan pisliği de kastedilen köpek pisliği. Köpek pisliğiyle çok güzel deriler işlendiği için eski Osmanlı döneminde özel olarak bu pislikleri tabakhanelere, debbağhanelere götüren insanlar varmış. Bunlarla uğraşan ve e, köpekleri pisliklerini e, hızlı hızlı götürürlermiş. Bunun sebebi de e, tabakhaneye e, bunların hızlı götürülmesinin sebebi sıcak e, olarak e, pisliklerin sıcak olarak e, deriyle herhalde e, etkileşime sokulması. Bu nedenle de hızlı hızlı koşturarak sıcağı sıcağına o pislik hemen tabakhaneye yetiştirilmiş. E, günümüzde de bundan yadigar kalan atasözümüz tabakhaneye pislik mi yetiştiriyorsun? Acelesi olan, koşturan, hızlı hızlı giden kişiler için söylenen bir e, atasözüdür. Ve bu debbağhanelerde, yani tabakhanelerde eskiden köpek bakılırmış. E, pisliğinden hemen bir an önce faydalanabilmek maksadıyla. E, tabakhane ile ilgili debba kelimesinin de açılımı bu şekilde sevgili dostlar. E, hızlıca bir kere daha okuyalım metnimizi. Hüvel baki, baki olan Allah'tır. Merhum ve mağfurun leh. Debbağ el Hacı İsmail A ruhuna, en aşağı kısımda da El Fatiha sene bin iki yüz yirmi beş, o da bin sekiz yüz dokuz tarihine denk geliyor demiştik. Peki sevgili dostlar, bugünkü e, mezar kitabesi okumumuzu da sonlandırdık. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek ümidiyle.